Ben suikastçı. Şimdi gördüğünüz bu eve suikast yapacağım. İşte bu eve. Bu eve suikast yapmak o kadar kolay olmayacak. Bu yüzden yeni silahlar aldım. Evet, gördüğünüz bu silahı aldım. Tabancayı. Orada çok işime yarayacak. Şöyle temizleyelim. Evet. Temizledim. Çok yardımcı olacak bu bize. Eğer beceremezsek diye uzaktan avlarım diye silahları kaplattım. Diğer videolarda, diğer suikastlerimde, gizlice yapacağım suikastlerde bunu kullanacağım. Bunu kullanmak için e, siyah kaplattım. Görünmez, az görünsün diye. Bunu da siyah kaplattım. Evet. Şimdi lokasyonumuza gidelim. Oraya suikast yapacağız. Suikast için bana yirmi, elli, iki yüz elli dolar teklif edildi. Evet. Oraya gidiyorum. Gidelim. Hızlıca gitmem lazım. Bu evden kaçabilirler. Şöyle son hızla gidelim. Evet. Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle. Gidelim.
Okay, there ain't no convoy coming through.
Aha.
All right, go for it.
Evet. Bu ne? Bizi öldürmeye mi çalışıyorlar?
Shooting.
İşini bitireceğim.
Got your eye in.
Bunlar bizim düşmanımız.
Killer yet, boy. Shooting.
Evet.
Ah, that's wise. We got some work to do. We're gonna make you a killer, boy.
Gizlice onları öldüreceğim.
No one coming down the road.
İşlerini bitireceğim. Sessiz olalım.
All right. Go ahead.
Adamlar nerede?
Shooting. God damn. Hey.
Nerede? Adam orada. Evet, bunlar bizim düşmanımız.
Oh, hell, somebody showed up.
İşlerini bitireceğim.
You looking
Evet, birini bitirdim.
Come on, boys, now.
Evet, ikincisini de bitirdim. Bizim düşmanımız arkadaşlar.
Dead man walking you are.
Ah, vuruldum. Ah, olamaz.
It's the Sunset Trail for you.
Şimdi senin işini tabancamla bitireceğim. Yeni tabancamla al bakalım. Çok güçlü bir tabanca. İşini bitireceğim. Geber. Evet, düşmanımızı yok ettik. Şimdi buradan hızlıca tüyelim. Bizim kim olduğumuzu anlamasınlar.
Bakalım. Hızlıca gidelim buradan.
Yep.
Evet. Hadi hadi hadi. Düşmanlarımızı da ortadan kaldırdık. Evet, tamamen rahatız. Gitmeden önce enerjimi fullemem gerekiyor. Hmm, güzelmiş. Evet, fasulye. Gidelim. Hızlı olmalıyız, hızlı. İçeride olan adamlar çok tehlikeli adamlar. Aa, ah, olamaz. Nasıl olur? Çarptık. Atımızı sakinleştirmeliyiz.
There.
Ah, atımızın, atımız çok kirlendi.
Yeah, that's better, girl.
Hadi temizleyelim. Tamam, temizledik. Hadi gitmeliyiz hemen.
And girl.
Hemen gitmeliyiz.
Yeah.
Hızlı olmalıyız. Hadi adamım. Hiç kolay olmayacak. Şey yaptıktan sonra yok, adamları yok ettikten sonra evin içini de yok etmem gerekiyor. Evet. Ev burası. Şöyle gizliden bir bakalım. Evet. Kimse yok. Yaklaşalım. Silahımızı alalım. Evet. Kimse yok. Şanslıyız. Kimse yok. Nasıl yani? Burada birinin olması lazım. Her neyse. Bu evi yok etmeliyim. Bunlar, bunlar ne? Alalım bunları da. Lazım olur. Yok etmeden önce biraz arayalım evi. Belki işimize yarayan bir şeyler çıkar. Bunları alalım. Mermi. Evet, adam dışarılarda bir yerlerdeyse çok iyi. Hızlıca işini bitirebilirim. Evet. Adam burada yok. Çıkmadan önce bir şey yapmam gerek. Burada yangın çıkaracağım. Ben çıkalım. Evet. Burada hiç kimse yok.
Ah. Ah evet. Hiç kimse yok burada. Boşuna geldik. Her neyse. Başka bir lokasyonda sanırım. Oraya gideceğiz. Ama yapmadan önce bir şey yapmam lazım. Gidelim buradan. Evet. Görev başarılı. Ama adamı bulamadık. Evet. Adamın olduğu lokasyonu öğrendim. Tam. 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 Neredeydi orası be? Adam tam burada. Evet, bu şeye taşınmış. Bu adamın eski eviymiş. Tamam, eski evini de yok ettik. Atımız nerede? Hadi. Gitmeliyiz. İzimizi kaybettirelim. Bu evi yok ettik. Tamam, başka eve. Hadi. Hızlı olmalıyız. Gece olmadan adamı yok etmeliyiz. Çünkü gece işimiz daha da zorlaşacak. Hadi bakalım. Gece vakti köpek işimizi zorlaştıracak. Sabah daha rahat olabiliriz çünkü.
It's the no count took the bell.
Ah, ah, o da ne?
You're a in the state of Lemoyne.
Ne oluyor?
You're gonna
Yine ne oluyor? Ah, yine mi siz? Geberin. Geber, geber. Al bunu. Bana bulaşabileceğini mi sandınız? Bir keskin nişancıya. Ah. Ah. Hadi git buradan. Al bunu. Şerefsiz al. Gel. Bir bitmediniz lan. Atım nerede? Alt ettik. Sizi şerefsizler. Bir rahat bırakın lan. Kafanızı uçururum. Neyse. Bunları lootlayalım. Aha, güzel para. Evet. Güzel şeyler verdi. Alalım bunu da.
Hadi bakalım gidelim buradan.
Let's get.
Evet.
Yep.
Gitmeliyiz. Koş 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 koş. Koşmalıyız. Şuradan kısa yoldan gitmem lazım. Şöyle. Evet, kamuflajımızı giyelim. Evet. Gitmemiz lazım. Hadi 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 hadi. Soygunu yaparsam aşırı rahatlayacağım. Çekilin yoldan. Hadi. Hızlı olmalıyız. Gece çökmek üzere. Güneş batıyor. Hadi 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 hadi. Adam bizi şaşırttı. Evet, burası. Sessizce işini bitireceğim. Evet. Fark edilmemem lazım. İlk başta. Adam, adam burada. Fark edilmemem lazım. Şu çalının oraya gireyim. Adamın silahı var. Adam biraz uzaklaşsın. Çünkü evine gireceğim. Evet. Gitti sayılır. Tabancamı alayım. Hadi eve. Girdim sayılır. Evet, girdim. Evet, ilk olarak adamın eşyalarını alacağım. Çünkü daha doğrusu almayacağım. Evde drop gelmesini bekleyeceğim. Ve sonra kafasını uçuracağım. Çünkü iki kişiler biraz zorlayabilirler. Alalım. Değerli eşyalarını alalım. Evet. Eve gelecek illaki. Şöyle silah. Şöyle. Sessiz.
Yavaşça böyle saklanalım. Adamın arkasından dolaşıp bıçaklayacağım. Hadi. Sessiz olmalıyım. Biri giderse biter. Evet. Diğerini de silahla halledeceğim. Nerede bu? Görünmüyor. Evet orada. Bunu silahla halledeceğim. Hadi bakalım.
You had this coming.
Geber.
Get away from me.
Ah. Hayır. Bounty Hunters'lar. Olamaz. Köpek. Seni öldürmem gerekiyor maalesef.
Threatens my land.
Ah, git başımdan.
Hey.
Bunu hiç hesaba katmamıştım. Aa, hayır, hayır, ah, hayır, hayır. Köpek bizi alt etti. Ah, evet. Yaralıyım ama iyiyim. Evet, görev başarılı. Ama kendimize de zarar verdik. Maalesef. Ama adamı alt etmeyi başardık tabii ki de.
Come on.
Tekrardan oraya gitmem lazım.
Yeah.
Evini de patlatacağım. Çünkü söylendiği zaman evini de patlatmam gerekiyor. Suikast başarılıydı. Hadi gidelim. Nerede dinamitimiz? Köpeği yüzünden. Ah. Evin sahibi mi? Onu öldürmedik mi? Neyse. Aha bu diğeri. Tamamdır. Şimdi işini bitirdik. Köpek geliyor.
Back down.
Bunu yapmak istemezdim. Ama beni zorluyorsun. Git buradan. Köpek. Acına son vermem gerekiyor. Evet. Ve geldik son aşamaya. Kaç buradan. Ah. Evet. Bir tane daha. Kaçalım. Evet. Bu iş bu kadar. Evet, görev başarılı. Suikast. Evet arkadaşlar. Bugün de suikast görevimizi başarıyla bitirmiş bulunmaktayız. Daha fazla böyle suikast videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlara suikast yazın. Şimdi evi biraz daha yakalım. Aynen. Şimdi buradan tüymemiz gerekiyor. Yoksa fark ediliriz.